Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim ve uzun zamandır istediğim videoyu sonunda çektim. Evet, şimdi izleyeceksiniz. Bu videomuzun konusu biraz benim videolarımın aşağılarına doğru giderseniz göreceksiniz ki boş ev turu çekmiştik. Şimdi de evin tadilatlı halini şimdi sizlere çekeceğim. Sonunda tadilatımız bitti. Gerçekten içime sinen çok güzel bir ev oldu ve sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Sizlere de fikirler olsun. Ucuz yollu nasıl tadilat yaptırabiliriz, neler yapabiliriz şeklinde. Umarım güzel bir video olmuştur diye umut ediyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada tam 1000 abone olduk. Şimdiden sizlere de çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bunun için de bir video gelecek zaten. <laughs> Hadi başlayalım. Evin giriş kapısını arkama aldım ve şimdi yavaş yavaş odalardan başlayacağız. Eve girer girmez arkadaşlar hemen şurada bir tane ayakkabı dolabı bizi bekliyor. Hemen gösteriyorum. Şuraya bir ayakkabı dolabı yaptırdık. Gördüğünüz gibi 4 kapaklı. Gerçekten yeterli seviyede bence güzel bir dolap oldu. Hemencik gösterdim. Yine aynı şekilde böyle üzerine de dekoratif eşyalar konulabilir. Yine şöyle bir hol var. Hemen ilk oda karşımıza çıkıyor buradan. Fark edeceksiniz ki arkadaşlar kapılarımız değişti. Şöyle biraz geri gidip göstereyim. Arkadaşlar ben tam evin videosunu çekeceğim ki yan taraftaki komşumuz da tadilat aşamasında. O yüzden biraz tadilat sesleri gelebilir. Şimdiden bir de dipnot olarak geçmek istiyorum bunu da. Şimdi devam edelim. Şöyle ki kapılarımız değişti arkadaşlar. Hemen hemen her odanın kapısını değiştirdik. Sadece bir mutfağınki kaldı. Onu da değiştireceğiz. Hatta oraya sürgülü düşündük. Buzdolabı kapanabilmesi için. Zaten daha önce de söylemiştim. Bu şekilde siyah kulp taktık kapı kolu. Ve bakalım fark edecek misiniz? Parkelerimiz de değişti. Şöyle yakından çekeyim rengine. Çok tatlı kahverengi bir parke tercihinde bulunduk. Ve duvarlarımız tekrardan boyandı. Şöyle ilk odamız bu şekildeydi. Bu girişin karşısındaki oda arkadaşlar. Duvarımızın rengi lüle taşı, parkelerimiz de kahverengi. Devam ettiğimizde de yine ikinci bir oda olarak karşımıza mutfak çıkıyor. Mutfak benim en sevdiğim alan arkadaşlar. Çünkü kocaman çok güzel dolaplar oldu ve tam istediğim renk olmuş oldu. Şimdi hemen burayı çekeceğim sizlere.
Biraz önce sizlere detaylı olarak mutfağın dolaplarını çektim. Şimdi içlerini göstereceğim. Gayet büyük, kocaman saklamalık depo alanları mevcut. Eşyaları nereye sığdıracağız bilmiyorum artık. Bir de arkadaşlar bu rengin adı da bohem tarz yeşil olarak geçiyor gene. Bu rengi istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz. Dolapların üzerindeki renkleri biz o şekilde tasarlattık. Burasını da kahve köşesi olarak düzenledik. Hatta şurayı sabitleyeyim, öyle anlatayım size. Şu alanı kahve köşesi olarak düzenledik. Buraya kahvedir, filtre kahve, Türk kahvesi, tost makinesi, air fryer, bunların hepsini bu alana koyacağız. Yine buraları da dekor şeklinde düşündük. Ve bu gördüğünüz çıtalama işlemleri benim çok hoşuma giden tasarımlardan biri. Özellikle salonda da bunlar çok güzel duruyor. Bu yüzden yaptırmak istedim. Gayet içime sindi. Temizlik açısından biraz zor olacak ama yapacak bir şey yok artık. Şimdi dolapların içlerini size göstereceğim. Bir de şurada gördüğünüz prizleri arkadaşlar biz kendimiz yaptırdık. Şu duvar içeriden kırıldı ve içerisine prizler yerleştirildi. Bu kadar priz yoktu burada gördüklerinize. Dolaplarımız şu şekilde kendiliğinden kapanıyor. Şöyle. Yukarılarda da gene dolaplarımız mevcut. Daha çok kullanmadığım ürünleri koymayı düşünüyorum buralara. Buraya arkadaşlar buzdolabı gelecek. O yüzden ayrıldı burası. Burada da yüksek ihtimalle kavanoz tarzı şeyleri koyarım diye düşünüyorum. Yine aynı şekilde altta da var. Burası arkadaşlar mikrodalga ve fırın için düzenlenmiş bir alan. Yine karşıda da yukarıda gördüğünüz yeşil alanda da çok kullanmadığım ürünleri koymayı düşünüyorum. Şöyle kaşık çatallığı göstereyim size. Kocaman, gördüğünüz gibi kendi evimde şu kadarcık bir alanı kapsıyordu. Bu kaşık çatallık gerçekten çok büyük. 12 parça takımı tamamen alabilecek derecede. Yine şurada gördüğünüz dolapların içi de kocaman. Gayet güzel, kocaman, yeterli bir alan var. Buraya da bulaşık makinesi gelecek. Yine burada gördüğünüz prizleri de biz kendimiz yaptık ayrıca. Şöyle burası yenilendi tezgah. Ve dolapların içinde göstereyim son kez şurayı sizlere. Şöyle güzel bir alanımız var.
Bu dolapların yapılması gerçekten uzun bir süreç aldı arkadaşlar. Yaklaşık 2 ay dolapların yapılmasını bekledik. Çünkü şurada gördüğünüz yeşil renkli işlem kurumasını bekliyorsunuz. Yani bir haftadan fazla onun kurumasını bekliyorsunuz. Boyayı seçiyorsunuz. Dolapların yapılması vesaire derken gerçekten biraz zamanımızı aldı. Biz de biraz sabırsız olduğumuz için çok uzun <laughs> geldi. Ve bir an önce size çekip yüklemek istiyordum bu videoyu. Ama sonunda oldu. Yani mutfağımız bu şekildeydi. En çok beğendiğim alan evde mutfak ve güneş alan bir ev olduğu için çok güzel duruyor. Mutfakta vakit geçirmeyi seven kadınlar için gerçekten çok güzel düzenlenmiş bir mutfak oldu. Şöyle mutfağı en baştan sıfırdan yaptırdık. Dolapları attık. Yani verildi. Ve tekrardan tezgahından tutun dolaplarına her şeyi sıfırdan yapıldı. Videonun sonunda da zaten ne kadar bir bütçe ayırdığımızı, toplamda ne kadar tuttuğunu size bahsedeceğim. Ama şimdi gelin diğer bölümlere geçelim. Mutfağın yanından çıkınca hemen salon bizi karşılıyor arkadaşlar. Salonun parkeleri değişti, kenarlıklar değişti ve bakın şöyle güzel bir yeşile boyadık. Mutfakla hemen hemen aynı renk bir ton tutturmaya çalıştık. Yine gördüğünüz gibi kapılarımız değişti. Pimapenlerimiz yapıldı. Bazı pimapenlerde bozukluk vardı. Onları düzelttik. Dediğim gibi parkeler, kenarlıklar, pimapenler, lambalar, kapı hepsi tekrardan yapıldı. Ve şurada gördüğünüz, şimdi göstereceğim sizlere, priz. Duvarlar kırılarak yapıldı. Gerçekten büyük bir emek ve çaba var arkadaşlar. Şimdi gelin diğer odalara geçelim. Salondan çıktık ve devamında bizi bir hol karşılıyor. Bu holün devamı aslında. Şurada fark edeceksiniz ki kenarlıklarımız beyaz. İçerideki kenarlıklar kahverengiydi. Şu şekilde. Şu yerlere ayrıca arkadaşlar beton atıldı. Şurada boşluklar vardı. Bakın şurası da tekrardan yapıldı. Bunların hepsi fiyata dahil. Burada yine kilerimiz var. Kilerimizin içi boyandı. Hiçbir şey yok içinde arkadaşlar. O yüzden şöyle hızlıca geçiyorum burayı. Hemen karşısında ben yatak odası olarak adlandırdım burayı. Yatak odası var. Onun da parkeleri düzenlendi. Yine prizler yapıldı. Şöyle pimapenleri düzeltildi. Gayet ferah, güzel bir alan oldu.
Bence bu oda tam bir yatak odasına uygun. Hem yatak, dolap vesaire hepsini alabilecek şekilde büyüklüğü gayet güzel. Hem de ferah. Cam da var. Altında da doğalgaz petekleri yer alıyor zaten. Prizler de istediğimiz yere göre yapıldığı için çok güzel bir yaşam alanı olacak şekilde. Şimdi gelin bakalım neler varmış. Burada hemen yatak odası olarak adlandırdım. Odanın yanında bir odamız daha var arkadaşlar. Bu odada ayrıca küçük bir balkon var. Şöyle göstereyim. Bu balkonu inanın kaç kere yıkadığımı bilmiyorum ev düzenlenene kadar. Yine burada parkelerimiz, yeni yapılan prizler, boya ve buralara lambalar gelecek tekrardan yeni bir şekilde. Yine odamız bu şekilde. Bence bir önceki videoya göre ev gerçekten bayağı ferahladı ve değişti. Bir boya, parkeler evi gerçekten çok fazla değiştiriyor. Siz de bence bunun farkına varmışsınızdır videoda. Şimdi kısaca hemen gösterip banyoyu da videoyu bitireceğim. Bu odadan çıkınca da hemen yan tarafta bir banyo var. Banyonun dolaplarını yeni yaptırdık arkadaşlar. Şöyle göstereyim dolaplarımızı. Buraya çamaşır makinesi geliyor. Üzerine şöyle bir alan yaptık. Makyaj malzemesidir vesaire konulabilir. Yine buraya kişisel bakım ürünlerini koyacak şekilde düzenledik. Fayanslar biraz eski olduğu için beyaz tercih ettik. Burası da aynalı bölüm. Yine aşağısında da şöyle geniş bir lavabo var ve altında saklama alanı gayet güzel bir şekilde mevcut. Duşakabini değiştirmedik. Belki ilerleyen zamanlarda düşünebiliriz arkadaşlar. Çünkü su lekesi vesaire hiç göstermiyor. Biliyorsunuz ki bizim evde de köpek olduğu için sürekli ayaklarını yıka vesaire derken çok zorluk çıkıyor. Tuvaletler değişecek. Yine burası olduğu gibi duruyor. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi sadece banyoya dolaplar geldi. Banyonun tuvaleti değişiyor ve ampul değişecek. Onun dışında banyoya bir şey yapamadı. Sadece kapı takıldı. Şimdi gelin küçük banyoyu göstereyim sizlere. Küçük banyomuz da gayet tatlı bir kullanım alanı. Olduğu şekilde duruyor arkadaşlar. Yine değiştirmedik. Belki ileride şu fayansları boyayıp farklı bir alan olarak kullanabiliriz burayı da. Evet arkadaşlar, size kısaca yaptığımız değişikliklerden bahsettim. Genel olarak Evin havası değişti diyebilirim. Hem şu arka tarafa yaptığımız yeşil boya, hem de mutfağın renkli olması ve büyük bir alana yayılmış olmamız benim için çok güzel oldu açıkçası. Çünkü ben mutfakta çok vakit geçiriyorum. Yemekte vesaire derken gerçekten iyi oluyor benim için. Salonda bir açıldı. Renkleri daha güzel oldu bence. Renk kattı. Kapıları yaptırdık genel olarak bir toplayacak olursak. Elektrik sistemi, kablo geçirmesi, kapılar, parke, boya, mutfak dolaplarının yapılması, banyo dolaplarının yapılması, onun dışında banyoya lavabo, yine mutfağa lavabo, çeşmeleri, düşünüyorum başka. Bahsettiğim bu pimapenlerin tadilatı, yere yapılan, o banyo girişteki yere yapılan betonlar vesaire hepsi toplamda arkadaşlar 250.000 TL'ye yakın bir masraf etti. Ama bence gayet ucuz yollu ve yaşam alanını güzelleştiren bir masraf oldu. Çok yüksek bir miktar değil. Ben normal buluyorum. Şimdi tabii ki fiyatlar daha da artacaktır. Bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve size güzel bir fikir olmuştur. Şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmazsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.